فك يا رب العقد، نار قلبي تتقد، تبت يا ربي فمت من الغفران مت.
Yarın mahşer gününde Allah soracak Enes İbni Nadır'a, ey kulum, bu bedeninde nedir? Ne ile geldin? Ne diyecek Enes? Ya Rabbi, Ya Rabbi, Uhud gününde bedenimle, canımla, kanımla geldim. Kabul buyur diyecek. Peki bugün gençlik hangi bedenle girecek?
فك يا رب العقد، نار قلبي تتقد.
Bagavi rivayet ediyor kardeşlerim. Uhud günü iki tane mücahit, sahabe-i kiram bir aradalardı. Onlardan birisi Abdullah bin Cahş, diğeri de Enes bin Nadır, demin anlattığım o güzel sahabe. İkisi birbirlerine dediler ki gel birlikte dua edelim ve duamıza da amin diyelim. Aralarında anlaşmayı yaptılar. İlkin Abdullah İbni Cahş dua etti. Duası şöyleydi: Ya Rabbi, beni güçlü, zengin, ganimeti bol olan bir düşmanın karşısına çıkar. Onunla cenk edeyim, vuruşayım. Sonra ona galip geleyim. Onun teçhizatlarını, kılıçlarını, oklarını, askeri olan o malzemelerini ganimet olarak alayım dedi. Abdullah İbni Cahş'ın bu duasına Enes İbni Nadır amin dedi. Sıra Enes İbni Nadır'daydı. Deminki anlattığımız o güzel sahabe. Sonra dua etmeye başladı. Ya Rabbi, benim de karşıma öyle güçlü, cüsseli, iri bir düşman gönder ki o pazılı olan, o kuvvetli olan düşmanla vuruşayım. O benimle vuruşsun ve beni paramparça etsin. Ve benim cesedimi, organlarımı adeta darmadağın etsin. Sonra huzuruna çıkayım ya Rabbi. Sen de sor bana. Ey Abdullah, ey Allah'ın kulu, bu halin de nedir? Bu canı nasıl verdin? Ben de diyeyim ki ya Rabbi, ben bu bedeni, ben bu canı senin yolunda verdim. Abdullah İbni Cahş duaya amin diyecekti, sözleşmişlerdi. Ama duaya amin demeye dili varmadı. Kardeşinin bu şekilde can vermesini, şehit düşmesini temenni edemiyordu. Ama anlaşma gereği de sözünde durmalıydı. Ve ona amin dedi. Cihat başladı. İle-i kelimetullah yolunda iki mücahit, iki yiğit, iki arslan parçası cihad ettiler. Abdullah İbni Cahş hedefine ulaştı. Düşmanın en iyi zenginlerinden birini öldürdü, ganimetini elde etti. Geride Enes İbni Nadır kalmıştı. O da dua ettiği şeye ulaşmıştı. Düşmanın arasına dalmış, seksen küsür bedeninde kardeşlerim yaralar vardı. Bedeninden, yüzünden, kulağından o tanınmıyordu. Demin söyledim. Parmaklarından onu bacısı tanıdı. Yani Allah ona Arzu ettiğini verdi kardeşlerim. Yarın mahşer gününde Allah soracak Enes İbni Nadır'a, ey kulum bu bedenin de nedir? Ne ile geldin? Ne diyecek Enes? Ya Rabbi, Ya Rabbi Uhud gününde bedenimle, canımla, kanımla geldim. Kabul buyur diyecek. Peki bugün gençlik hangi bedenle gidecek?